Başla.
Vazgeç gönlüm sen bu aşktan, vazgeç gönlüm sen bu aşktan. Sana kıymet veren mi var? Sana kıymet veren mi var? Bırak dertten zevk almayı, bırak dertten zevk almayı. Seni ancak seven anlar. Kapat ile kapısını, girmesin o vefasız yar. Dünya denen şu hanede elbet seni biri anlar. Hata bende, sende değil. Hata bende, sende değil. Günah bende, sende değil. Tamam.